Sayın Ünver Sel, jeopolitik uzmanı, aynı zamanda Uluslararası Kırım Dostlar Derneği Genel Başkanı olarak Letonya son dönemde %50 Rusça konuşulmasına rağmen ve resmi dilin Rusça, eğitimin Rusça olmasına rağmen bugün Rusça konuşmayı yasaklamıştır. Sence bu kararı bir açarsan seviniriz.
Şimdi Sovyetler Birliği dağılmasından sonra <clears throat> Batı'nın, Amerika'nın ve Avrupa'nın Rusya'yı kuşatma projeleri, çevreleme projeleri çok yaşandı. Bunun en önemlileri bir Ukrayna'da bu turuncu devrimler, Gürcistan'da turuncu devrimler sürecini yaşandığını gördük. Gürcistan'daki bu turuncu devrim sürecinde orada bazı iç cumhuriyetlerin ayrıldığını da gördük. Gürcistan'dan ayrıldılar. De facto cumhuriyetler kuruldu, Abhazya gibi. İki cumhuriyet Gürcistan'dan <clears throat> ayrıldı. Ukrayna'da bu devrim süreçleri, turuncu devrim süreçlerinde önce Kırım ayrıldı, Lugansk, Donetsk ayrıldı. Daha sonra da şimdi Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesiyle Herson, Zaporojye gibi bölgelerde, Geniçesk, Mariupol, o bölgelerde Melitopol Rusya terkibine geçti. Buradaki en önemli konu, burada da Ukrayna'nın da iddia ettiği konu, Ukrayna'da üniter bir devlettir. Ukrayna, herkes Ukrayn'dir, herkes Ukraynca konuşur. Ukraynca konuşan nüfus az Ukrayna'da. Gerçek Ukraynalılar da Ukrayna nüfusunu bilmiyorlardı. Şimdi öğrenmeye çalışıyorlar. Halkın önemli bir kısmı Rusça konuşuyor. Özellikle Kırım'da Kırım Tatarları da var ama Rusça. Kırım Tatarları da Rusça konuşuyorlar. Burada Baltık <clears throat> Rusya'nın önem verdiği bir bölge. Sovyetler Birliği ayrıldıktan sonra batılı güçler Litvanya, Letonya ve Estonya'da çok büyük bir buraya siyasi yatırım yaptılar etnik halkın üzerinde. Tabii ki Litvanya Büyük Lehistan'ın merkezi, Polonya ve Litvanya. Bu coğrafyada tarihi geçmişleri var. Ama Letonlar ve Estonlar daha küçük halklar ve bunların Kendi dillerini kendi halkı da tam olarak konuşamıyor. Onlarla ilgili gerekli dokümantasyon ve eğitim çalışmaları da söz konusu değil. Aslında Estonya'nın bu tavrı, yani Ukrayna gibi, Ukrayna'da Rusya'ya müdahil olma zeminini hazırladı. Yani Rusya'yı yok etme, Rus dili konuşan halkları.
Estonya mı, Letonya mı efendim?
Estonya şu anda bu konuda, Letonya değil, Letonya da aynı tavır içerisinde. Tabii ki Rusya'nın bu enerji koridorları ve diğer ticari koridorlar ve insani <clears throat> koridorlar olarak açarsak, yani hava yolları, deniz yolları, karayolları, tren yolları, yani Pekin'den Londra'ya kadar bir proje var. Yani bir kuşak projesi var. Yani bunun alt kuşak, orta kuşak ve yukarı kuşak. Yukarı kuşak Baltık Denizi. Şimdi Baltık Denizi'nde Rusya'nın Avrupa'ya uzattığı gaz hatları mevcuttu. Bunu önce Avrupalı bir takım istihbarat servisleri oradaki yerel güçlerle beraber buraya bir saldırı gerçekleştirerek burada büyük bir zarar oluşturdular bu gaz hatlarının gitmesinde. Tabii ki Dünya Enerji Savaşı var. Dünyada günümüzdeki en büyük savaşlar enerji savaşları. Bu ekonomiyi de ilgilendiren bir şey. Enerji savaşları sadece enerji satmak değil, o enerjiden üretim yapmak, yani fabrika entegre ürünleri üretmek. Baltık'ın ondan dolayı hem önemi var bu ekonomik açıdan hem enerji açısından hem de ulaşım açısından, yani batıya. Rusya'nın en önemli konusu Kaliningrad. Batı'da Belarusya'nın arka planında Rusya'ya ait bir toprak. Rusya ile kıtasal olarak bir bağlantısı söz konusu değil. Ama Kaliningrad eski Königsberg, Doğu Prusya İmparatorluğu'nun başkenti. Ama şu anda Rusya'nın terkibinde çok modern, güçlü bir şehir. Kaliningrad üzerinden Almanya, Hollanda ve diğer Avrupa ülkelerine enerji hatlarının, ticari hatlarının çalıştırılması gerek. Bunları engellemek için bu Baltık halkları, yani Litvanya, Estonya gibi ülkelerde bir takım işler yapılıyor. Burada Rusya'nın yasaklanma işi son derece saçma ve Rusya'ya müdahil hakkını da doğuruyor. Çünkü Rusya'nın orada kendi halkı var. Ana dili olarak Rusça konuşuyor. Bu Rus dilinin de yaşaması, Rus milletin de yaşaması gerek. Diğer halk da Rusça konuşuyor. Rus olmayan halklar da Rusça konuşuyor. Yani böyle bir karar çok muallaklı ve havada kalan bir karar. O sebeple Bu Ukrayna krizi sonrası, yani Ukrayna'da yaşanacak şu anda barışa sürüklenen yollar tıkanmış vaziyette. Henüz barışın süreci gözükmüyor ne zaman olacağı. Çünkü Ukrayna üzerinden batılı bazı devletlerin gidip de Rusya'daki bir Kremlin'e ait bir malikaneye karşı saldırıları işi, o süreci de zora soktu. Çünkü orası da Rusya'yı kuran bir şehirdi. O açıdan da önemi var bu olayın. Ben şöyle değerlendiriyorum. Önümüzdeki süreçte Baltık'ta büyük bir kriz yaşanacak Baltık halklarıyla Rusya ve Avrupa arasında. Ama bu krizde Avrupa başarılı olarak çıkamaz. Çünkü Avrupa'nın Baltık üzerinden gidecek enerjiye ihtiyacı var. Baltık üzerinden gidecek, Kuzey Koridor'dan gidecek ticari yoldaki ürünlerin ulaşmasına ihtiyaç var. Bu karşılıklıdır. Yani doğudan, Çin'den, Hindistan'dan o yapılanmadan gelen ürünlerin Avrupa'ya ulaşması, Avrupa'nın da ürünlerinin doğuya ulaşmasının geçeceği hatlar. Burada bir dil üzerinden yaratılacak bir kriz etnik olarak da insanları birbirlerine karşı karşıya getirecektir. Tehlikeli bir oyundur. Bundan bir an önce vazgeçilmelidir.
Sayın Jeopolitik Uzmanı Ünver Sel, kısaca sadece bu konuya bağlı olarak şunu diyebilir miyiz? Estonya, Letonya gibi ülkelerin bu tarz çıkışları Ukrayna-Rusya savaşını getirir mi?
Ukrayna-Rusya savaşı söz konusu değil. Rusya
Gibi, yani Ukrayna-Rusya savaşı gibi Letonya-Estonya savaşını getirir mi?
evet. Dur, o konu ayrı bir konu. Şu anda Rusya Ukrayna ile savaşmıyor. Ukrayna'ya müdahalesi söz konusu. Rusya Estonya ile de savaşmaz. Letonya'nın herhangi bir tavrı söz konusu değil şu anda. Rusya Estonya'ya karşı bir savaş gibi bir olay söz konusu olmaz. Ama Rusya Estonya'daki Rusça konuşan kendi etnik halklarının güvenliğini sağlamak için burada elbette ki sosyal, siyasi, diplomatik yolları kullanır. Eğer bu yollar tıkanırsa farklı yollar da gelişebilir o süreç içerisinde, onu düşünebiliriz. Ama şu an için işin daha diplomatik pozisyonda, siyasi pozisyonda oturup konuşulması gereken bir dönem. Onu yaşıyoruz şu süreçte.
Çok teşekkür ederiz. Güzel bir açıklamaydı. Teşekkür ederiz Sayın Ünver Sel.